Muhyiddin Arabi'nin müritlere 20 tane hediyesi diyelim, uyarısı diyelim. Müritlerin dikkatini çektiği 20 tane nokta var. Bunları arzu eden başlıklarını yazabilir. Birinci vasıf. Buyuruyor ki, vücudu zaafa düşürmemek şartı ile az yemek. Daha birinci Bismillah bu. Vücudu zaafa, hastalığa düşürmemek kaydıyla az yemek. Ancak kesinlikle zikir yapabilme, iyi düşünebilme kuvvetini kaybetmemek lazım. Oruç, riyazet, itikaf, hayvani gıdaları azaltmak hep bu alışkanlığı elde edebilmek için. Yemeği biraz azaltacağız. Zaten biz ne demiştik başta? Biz yemeği hayatta kalmak için yeriz. İkinci vasıf az uyumak. Saati devam ettirecek şekilde yeteri kadar uyumak. Yeteri kadar uyumak. Bunun dışında yan gelip yatmak olmaz. Ancak bu uyku olayı 2'yi 1 yapamayanlara mahsurludur. 2'yi 1 yapamayanlara. Eğer 2'yi 1 yapmış isek, hani geçmiş derslerimizde 2'yi 1 yapmış ise, hakikatini bulmuş ise, o kişinin uykusu tesbih olur. Tesbih. Onun uykuyu azaltması, çoğaltması filan, bu lafımız onlar için değil. Bu lafımız 2'yi 1 yapamayanlar için. Uykuyu azaltmak. Gelelim üçüncü maddeye. Bu vasıf da Allah'ı anmak. Öyle ki bir an bile ayrı olmak, Allah'tan ayrı olmak hissedilmemeli. Bu bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü şöyle buyurmaktadır. Allah'ı öyle zikredin ki sizi dışarıdan görenler bunlar kafayı yemiş, bunlar deli olmuş desinler. Bu hadis-i şeriftir ve bizim aşağıda dergahta da levhada asıldır arkadaşlar. Zikirle ilgili pek çok ayet ve hadis vardır ve zaman zaman zikir konusunda birçok müstakil dersler yaptık. Son olarak bir hadis-i şeriften daha söz edelim. Efendimiz buyuruyor ki, zikir meydanları cennet bahçelerinden bir bahçedir. O meydanları bulduğunuz zaman otlayın diyor.
Şimdi o zaman sen kendine, ben kendime sorayım. Biz zikir meydanlarını, zikir meclislerini özlüyor muyuz? Yoksa laf olsun beri gelsin diye mi gidiyoruz? Cevabını ver. Ona göre durumuna bak. Dördüncü vasıf, halvete devam. Halvete devam. Şimdi şunu da şöyle açıklıyor arkadaşlar. Acil durum ve ihtiyaçlar dışında halka karışmamak. Ama nereye kadar? Şimdi halvet bizim anlayışımıza göre manalandıralım. Şimdi halveti bizim anlayışımıza göre manalandıralım. Tevhid yolunda halvet dört duvar arasında yapılan halvet değil. Asıl halvet bu suretlerden halvettir. Yani fenafillah olmak ve artık suret görmemek, hak görmek. Hak görmektir. Her şeyi hak olarak gördün mü o zaman o kişinin gündüzü bayram, gecesi berat ve Kadir gecesidir. Her şeyi hak olarak gördün mü o kişinin halvete, yani dört duvar arasında kapanmasına gerek yok. İşte burada da son yıllardır konuştuğumuz tevhidin bir cephesi de buradan çıktı. Gelelim beşinci vasfa. Bunlar 20'ye kadar gidecek. Beşinci, tövbe ve zühd. Tövbe ve zühd. Tövbe, günahları bırakıp Allah'a dönmek manasını anlamalı. Yani her zaman söylediğimiz şu deyimi tam da burada anlatmak gerekiyor. Halka karışma, Allah'a karış. Halka karıştığın sürece devamlı tövbe etmen lazım. Ama Allah'a karışırsan tövbe biter. Zühd ise arkadaşlar, dünyalık şeylere karşı az çok demeden onlara aşırı duygu beslememek. Zühd, dünyalık şeylere karşı aşırı duygu beslememeli. Efendimizin şu hadis-i şerifini unutmayalım. Ümmetim için korktuğum en tehlikeli şey dünya sevgisi. Efendimiz böyle buyuruyor. Ümmetim için korktuğum en tehlikeli şey dünya sevgisidir. Çünkü Allah dışındaki bütün sevgiler insana perde olur. Perde, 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 perde. Ama bu perdelerin en kalını dünya sevgisi.
En kalını. Ama bir Allah dostu diyor ki benimle Allah arasında soğanın zarı kadar bile perde olsa perde perdedir diyor. Onu bile yırtarım ben. Sen bile dünya sevgisini düşün. Altıncı tecrit, altıncı vasıf arkadaşlar, tecrit. Tecrit. Tecrit, zühdün bir ileri safhası. Yani kalbi Allah'tan alamayacak şekilde dünyalık işlerden ilgiyi kesmek. Ariflerin tövbesi de zaten bu yöndedir. Yani arifler herhangi bir şey, bir günah işlediğinde bizim bildiğimiz klasik günahları işten tövbe etmiyor. Kalbinde Allah'ı bir an için çıkarttıklarında hemen tövbe ediyorlar. Hatta bazıları bir de gusül abdesti alıyor. Onların Allah her an kalbinde oldu ki böyle bir an çıktı hemen tövbe istiğfara sayılıyor. Bu da ariflerin günahı böyle. Şimdi yedinci madde arkadaşlar. Yedinci madde. Akide-i halise. Onların tabiriyle söylüyoruz. Onun ağzından çıkanı söylüyoruz. Sonra Türkçesi söyleyeceğiz tabii. Akide-i halise yani sağlam, temiz, katıksız, garazsız, ivazsız bir iman. Akide-i halise buymuş. Sağlam, temiz, katıksız, garazsız, ivazsız bir iman. Yani organik iman. Organik iman. Bugünkü pazarlardaki organikler gibi değil o. Bir anlamda asr-ı saadetteki büyüklerin imanı gibi. Şimdi geldik sekizinciye. Sabır. Sabır. Bu yolda çok sabırlı olmak icap eder. En başta ibadet ve taatte çok sabırlı olacağız. Çok sabırlı olacağız. Özellikle nefisle mücadelede kesinlikle ipin ucunu bırakmayacağız arkadaşlar. Nefis ölmez çünkü. Nefis ölmez. Hani bazı böcekler var ya, vuruyorsun vuruyorsun öldü zannediyorsun, bak ne yürüyor. Nefis öyle bir şey, ölmez. Dolayısıyla devamlı vurmak durumundayız. Devamlı vuracağız biz. Vurmayı bir kesersen tek diye başlar yine. Hiçbir şekilde nefsin gereksiz ve yersiz arzularına boyun eğmeyeceğiz. Daima onun isteklerinin aksini yapacağız.
Başa gelecek her türlü bela ve musibetlere de sabredeceğiz. Unutmayalım ki sabreden derviş muradına ermiş. Hatta başa gelen her bir şeyde de bizim bilmediğimiz birçok hikmetler vardır arkadaşlar. Onun için ne demiş büyükler? Hikmetinden sual olmaz. Geldik. Madde madde gidiyoruz. Şimdi 9. maddedeyiz arkadaşlar. 9. madde şecaat. Yani kahramanlık. Ne yapacağız? Savaşa mı gideceğiz? Libya'ya mı gidiyoruz? Suriye'ye mi gidiyoruz kahramanlık yapmaya? Yok. Hak yoluna giren, mürit olma vasfını alan bir kimse kendisini güçlü bilmeli, kendi kuvvetine inanmalı, nefse karşı mukavemet göstermeli ve onun hilelerine aldanmamalı. Şeytan başta olmak üzere insanların ve cin tayfasının yersiz telkinlerinden korunmalıdır. Şimdi Efendimiz bir savaştan gelirken yolda dinleniyorlar. Efendimizin etrafında sahabe toplanıyor. Efendimiz de buyuruyor ki arkadaşlar şimdi küçük cihattan geliyoruz, büyük cihata gidiyoruz. İnsanlar daha evine gitmemiş, dinlenmemiş. Ya Resulallah ne savaşı bu diyor. Ya şimdi savaştan geliyoruz. Bu savaş diyor nefsimizle yapacağımız savaştır. İşte şecaat, kahramanlık senin nefsinle yapacağın savaşın adı arkadaşlar. Unutma, 80 yaşına da gelsen nefis hep ayaktadır. Hep ayaktadır ve hep başka bir perde, başka bir çehreyle kendini gösterir arkadaşlar. Kendini gösterir. Şimdi velinin biri bir beldeden bir beldeye seyahat ediyor. Tabii yolda yürüyerek kolunda, boynunda heybesi, elinde asası gidiyor. Acıkmış adamcağız. Canı yağda yumurta çekmiş. Tereyağında yumurta. Dağın başında tereyağda yumurta. Şimdi senin benim canımız çekse bir şey olmaz ama evliyanın canı çekince olmuyor. Şimdi o yolun üzerinde gideceği köye de bir hırsız dadanmış. Köylüler çıkmışlar nöbette hırsız bekliyorlar. Bir bakıyorlar ki uzaktan yabancı biri geliyor. Ulan olsa olsa hırsız budur diyorlar. Bu yaklaşınca tak bunu yakalıyorlar. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Adamın pestilini çıkarıyorlar. O sırada köyden biri geliyor. Ne yapıyorsunuz diyor ya. Bu falanca mübarek zattır diyor ya. Tuh diyor. Hadi bu sefer adamdan özür diliyorlar.
Köye alıyorlar, misafir ediyorlar. Hemen yemekler yapılıyor, önüne konuyor. Önüne konan yemek ne? Tereyağda yumurta. Şimdi bir yumurtaya bakıyor. Ondan sonra bir Rabbine niyaz ediyor. Ya Rabbi diyor, biz gönlümüzden bunu geçirdik ama diyor, bu kadar dayak yiyeceğimizi zannetmedik. Veriyorsun ama diyor, bu kadar dayak yedirtiyorsun diyor. Şimdi arkadaşlar evliya adam, veli adam, ben şunu yiyeyim, bunu yiyeyim diye önüne geleni yer. Bir şey isteyemez. 10. vasıf arkadaşlar, buna MuhyiddinArabi Hazretleri bezil diyor. B-E-Z-L, bezil. Bu ne demekmiş? Mal ve para harcamak manasına geliyormuş. Ama yerinde. Hak yolcusuna yerinde yerinde olmak üzere bolca harcamak düşer. Aşırı olmamak da şarttır. Yeri gelince de esirgememek icap eder. Hak yolcusu mürit cimri olmaz. Cimri olmaz. Cömert olur. Yeri gelince malını da dağıtır. Karşılığında da maddi bir fayda kesinlikle beklemez. Yapılan iyiliği de kesinlikle başa kalkmaz arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir ufak kıssa anlatayım. İstanbul'daki büyük dergahlardan biri de Cerrahi Dergahı, Karagümrük'te. Şeyhi de bizim Cerrahpaşalı, bize komşu burada. Evi komşu. Burada yaşamış ama dergah Karagümrük'te. Orada yatıyor kendisi de. Şimdi bu vasat gelirli bir insan Nurettin Cerrahi Hazretleri ve de annesi de dışarıya bazı işler yaparak geçiniyorlar. Ama Nurettin Cerrahi de hacca gitmek çok istiyor. Ama hacca gidecek parası da yok. Annesi de bunu bildiği için ondan gizli gizli kazancını topluyor, topluyor, topluyor. Öyle bir hac parası olunca çocuğa sürpriz yapacak. Al bakalım Nurettin diyor. Bu sene hac paran tamam diyor. Hakikaten bir hac parası tamam. Nurettin Cerrahi tabii havalara uçuyor. Hazırlığını yapıyor. Annesinin elini öpüyor. Karagümrük'ten çıkıyor. Şimdi o zaman hacılar, İstanbul'u bilenler bilir. Sirkeci Harem arasında araba vapuru işler. Sirkeci Harem. İşte o harem denilen yerde toplanıp gidiyorlar. Harem denilen yerde toplanıp Kabe'ye gittiği için oraya harem demiş. Haremden hareme. İşte hareme doğru gidiyor. Karagümrük'ten çıktı. Ama az bir şey Edirne Kapı'ya geliyor. Edirne Kapı'ya geliyor. Bir evden Acayip bir ağlama sesi var. Çok dikkatini çekiyor. Şöyle bir eve nazar ediyor. O sırada da bir orada kadın var. Affedersin diyor, bu çok bir ağlama sesi geliyor de bir şey mi var, bir sıkıntı mı var, yardım edeceğim bir şey olabilir mi diye soruyor. Kadın diyor ki, vallahi diyor, çocuk açlıktan ağlıyor diyor. Bizde de bir şey yok diyor. Tencereye suyu koydum diyor. İçine de bir tane taş koydum diyor. Tencere kaynıyor. Ben de çocuğa oğlum işte yemek kaynasın vereceğim, yemek pişsin vereceğim ama pişen pişen bir şey yok diyor. Tencerede taş kaynıyor. Şimdi tam bak, bezil maddesi, bezil. Nurettin Cerrahi bir tefekkür yapıyor. Cebinde işte hacca gidecek kadar bir kuvvetli para var. Burada da ocağında yemek yerine taş kaynatan, çocuğuna taş kaynatan bir kadın var. Kısa bir tefekkürden sonra kadını aşağıya çağırıyor ve cebindeki bütün parayı kadına veriyor. Karagümrük'ten çıktı, daha Edirne Kapı'da. Daha Edirne Kapı'da. Kadın tabii şaşırıyor. Hemen oradan uzaklaşıyor. Şimdi bu sefer ne yapacağını düşünüyor. Hacca gidemeyecek. Geriye de dönemez. Annesine karşı ayıp olacak. Edirne Kapı'da mezarlıklar falan da var ya biliyorsunuz. Orada büyük bir çınar ağacı görüyor. Çınar büyük çınar ama içi de oyulmuş. Yani bir kişinin yaşayacağı gibi bir oyuk var. Giriyor mu oyun içine? Hac süresi bitene kadar. 3 ay mı, 5 ay mı, kaç aysa hac süresi bitene kadar orada yaşıyor. Olmuş bir şey anlatıyorum arkadaşlar. Masal değil. Hac süresi bitince sanki haçtan geliyormuş gibi evine gidiyor. Annesi vay hacı oğlum hoş geldin falan karşılıyor. O da hiç bozuntuya vermeden. Ancak o sene haçta, Arafat'ta tabii hacılar arasında bir sürü de Allah dostları da var. Hemen hemen hacıların büyük bir çoğunluğu şöyle bir mana görüyor. Mana şu. Manada İlahi bir ses. Diyor ki hacılara, bu seneki hac Nurettin Cerrahi'nin yüzü suyu hürmetine kabul edilmiştir. Peki böyle bir hadis de var ya, her hacca giden haccı kabul olmuyor. O hacıların içinde birkaç kişinin haccı yüzü kabul edilen haccı yüzü suyu hürmetine diğer bütün haclar kabul oluyor. Halen de öyle. Yoksa o insanların hac falan kabul olduğu yok. O sene hac sadece Nurettin Cerrahi Hazretleri, İstanbullu Karagümrüklü Nurettin Cerrahi'nin yüzü hürmetine. Bu manayı yüzlerce insan görüyor. Ondan sonra hacılar Türkiye'ye döndüğünde hiç kimse evine gitmeden doğru Nurettin Cerrahi buluyorlar ve böyle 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 söylüyorlar. O da o zaman annesine hakikati söylüyor. Şimdi bu gelenek arkadaşlar, bu gelenek Cerrahilerde şöyle devam ediyor. O ağaç yakın zamana kadar vardı. Şimdi Arefe günü Cerrahi dergahı toplanır. Edirne Kapı'daki o ağaca giderler. Ağacın önünde dururlar tam şey zamanı, Arafat'taki dua zamanı. Ağacın orada bütün cerrahiler lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek diye lebbeyk çekerler. Ne zaman? Öğlen namazından sonra. Öğlen ikindi bir yerde kılınıyor ya. Ondan sonra. Sonra o ağaç tabii yaşlandı gitti. Belki de işte yol mol gitti. Şimdi bu usul aynı gün, Arefe günü, aynı saatte dergahta yapılıyor. Nurettin Cerrahi. Gelelim MuhyiddinArabi Hazretlerine. MuhyiddinArabi Hazretlerinin Şam'da mükemmel bir konağı var. Oturuyor evde. Ama mükemmel konağı derken yani onu da çalışıp parayla almamış. Ona zamanında sultanı hediye etmiş. Evinde otururken ama konak var ama cepte para yok. MuhyiddinArabi. Kapı çalınıyor. Kapıda bir dilenci. Allah rızası için bir sadaka diyor. MuhyiddinArabi elini cebine atıyor. Para yok. Bir dakika diyor. Bekle diyor. İçeri gidiyor. Evin anahtarını alıyor, geliyor. Anahtarı dilenciye veriyor. Kendi çıkıp gidiyor. Bu da MuhyiddinArabi. Bu da MuhyiddinArabi.